Evet, şimdi hemen hemen herkesi ilgilendirecek bir konuya bakacağız. Gıda takviyesi meselesini konuşacağız. Gıda takviyesi son yıllarda giderek büyük bir pazar haline gelmeye başladı ve insanlar daha sağlıklı yaşayabilmek ve kendilerini daha zinde hissedebilmek için ve bu arada hastalıklardan mümkün olduğu kadar korunabilmek için gıda takviyesi ürünlerine rağbet etmeye başladılar. Elbette bu sektör bu sebeplerden dolayı, yani insanların daha iyi yaşama isteği dolayısıyla her geçen gün büyük adımlarla, dev adımlarla büyümeye devam ediyor. Türkiye'de de bu böyle. Şu anda dünyada 150 milyar dolarlık bir pazardan bahsediyoruz ve bu pazardan Türkiye'nin daha fazla pay alabileceği bir evreye doğru gittiğimizi düşünüyoruz. Bunları konuşmak üzere AKSUVİTAL Yönetim Kurulu Başkanı Yunus Aksu bizimle birlikte. Yunus Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Ali Bey. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, eksik olmayın. Şimdi biraz kendinizden bahsetmenizi rica ediyorum Yunus Bey. Yani kişisel kariyerinizden bahsetmenizi rica ediyorum. Arkasından AKSUVİTAL ile ilgili bir böyle kimlik kartı olabilecek bir bilgi aktarmanızı istiyorum. Sonra takviye gıdalara geleceğiz. Yani pazarda ne olup bitiyor, fiyatlar nereye doğru gidiyor, Türkiye bu pazardan ne kadar pay alacak, siz neler üretiyorsunuz gibi sorular olacak tabii. Önce kendinizden başlarsanız sevinirim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İsmim Yunus Aksu. Orduluyum. Ziraat mühendisiyim. AKSUVİTAL serüveni 35. yılı 10. ayda, geçtiğimiz 10. ayda kutladık. Arıcılıkla başlayan bir serüven. Önce arı sütü, bal, polenle başladığımız bu yolculukta şu anda 400'ün üzerindeki ürün gamıyla yolculuğumuza devam ediyoruz. Yunus Aksu olarak birçok sivil toplum örgütünde yönetim kurulu üyeliğinden dernek başkanlığına kadar görevlerde bulundum. Hala İstanbul Ticaret Borsası meclis üyeliği yapıyorum. Yine Doğal Yaşam Derneği, DEMDER Derneği'nin kurucu başkanıyım. Yine birçok sivil toplum kuruluşlarında hala görevlerimiz devam ediyor. Amacımız ilk kuruluş gününden bugüne kadar insan sağlığına dokunmak, insanların sağlıklı olması, sağlıklı kalması adına kendimize İbn Sina felsefesini rehber edindik. Zarar vermeden fayda sağlayabilmek. Yine bunu yaparken sadece insana değil, canlı olan her şeye, hatta çevreye dokunabilmek, sağlıklı dokunabilmek, sağlıklı kalmasını sağlamak. Hatta şöyle bir sözümüz oldu hep, belki biraz iddiayı da aşarak.
Bizim ürettiğimiz hiçbir ürün insan sağlığına zarar verdiği gerekçesiyle toplatılmasın. Çünkü geleneksel tıbbın, hatta esas tıbbın temel iddiası zarar vermeme üzerine kurulmuştur. Biz de 35 yıldır bu yolculuğu böyle sürdürüyoruz, devam ettiriyoruz. Hedefimiz bu. Hatta belki sayfalar dolusu yazmaktan ve saatlerce konuşmaktan daha etkili olduğunu düşündüğüm AKSUVİTAL'in bir hikayesi var. Bunu çok anlamlı kılan.
Evet. Evet.
Kısaca müsaadenizle onu paylaşmak isterim.
Tabii tabii, lütfen.
Kronik bir hasta kendisine iyi bir hekim arar.
Evet.
Ve bu aradığı hekimin nerede bulunduğunu sormak üzere bir bilgeye danışır. Der ki benim şöyle bir rahatsızlığım var, bana bir hekim önerir misin der.
Evet.
Bilge der ki senin aradığın hekim eliyle uzatarak, eliyle göstererek şu karşıki dağın arkasında oturur der.
Evet.
Hasta sorar, der ki bu hekimin özelliği nedir dediğinde, bu hekimin özelliği sizi güzelce muayene eder, hastalığınızı teşhis eder ve o hastalığa karşılık tedavi önerir, sizi sağlığınıza kavuşturur der. Peki der, bundan daha iyi bir hekim yok mudur der.
Evet.
Evet var, bir daha daha aşmanız gerekir. Hasta tabii merakla, peki bu hekimin özelliği nedir der. Der ki bu hekimin özelliği sizi görür görmez hastalığınızı teşhis eder, ona göre tedavi uygular. Peki daha iyisi yok mu der. Evet daha iyisi var, yine bir dağ daha aşmanız lazım.
Evet.
Yani bir emek vermeniz, bir arayışta olmanız lazım der.
Tabii.
Peki bu hekimin özelliği nedir diye sorduğunda, bu hekimin özelliği sizin hasta olmamanızı sağlar. Biz de varlık felsefemiz anlamında, AKSUVİTAL'in hayat felsefesi anlamında üzerinde titizlikle durduğu, yapmak istediği, yaptıkları arasında en iyisini yapmaya talip olduğu alan insanların hasta olmamasını sağlamak. Bu elbette ki bugün modern dönemde, modern dünyada, her şeyin sentetikleştiği bir dünyada elbette ki çoğu kere mümkün değil belki ama en az hasta olmasını sağlamak, en uzun ömürlü ve sağlıklı bir ömür sürmesine katkıda bulunmayı amaçlıyoruz.
Ve bu yolculuğumuzu 35 yıldır bu anlamda kesintisiz devam ettiriyoruz.
Harika. İşin felsefesini de çok iyi anlattınız Yunus Bey bu arada. Kutluyorum sizi. Şimdi bize ürettiğiniz ürünlerden biraz, yani prosesten bahsetmenizi rica ediyorum. İlk hangi ürünlerle başladınız? Şimdi ürün gamınızda neler var? Bu ürün gamını geliştirirken ne gibi araştırmalar yaptınız? Tabii çok büyük Ar-Ge çalışmaları yaptığınızı tahmin ediyorum. Çünkü bir ürünün ortaya çıkması için olağanüstü bir hazırlık aşaması var. Bu olağanüstü hazırlık aşaması aynı zamanda daha fazla işte para harcamak demektir. Daha fazla maliyet, finansman demektir. Ancak onlara harcadığınız zamanın sonunda kâr etmeye başlıyorsunuz. Biraz da işin bu yönüyle, yani başlangıçta neler vardı portföyünüzde, şimdi neler var? İleride, önümüzdeki yıllarda neler olacak yeni portföyünüzde?
Evet, ilk başladığımız yolculuk arı sütü, bal ve polen karışımıyla başlamıştık. Yani 35 yıl önce. Bir taraftan arıcılık yaparken diğer taraftan arının ürünlerini yine insanlarla buluşturmaya çalıştık. Arı sütü, bal, polen yürüyüşü, sonra propolisin buna eklenmesi yaklaşık 25 yıl önce. Propolisin eklenmesiyle yeni bir evreye girmişti. Arı sütü, bal, polen ve propolis çeşitleriyle devam etti. Biz buna genel başlık altında apiterapi ürünleri, yani arı ürünleriyle tedavi anlamına gelen apiterapi ürünleri dedik. Ve bunlar arı sütü, bal, polen, bunların tek tek ve değişik oranlarda karışımlarıyla bir ürün gamı tamamlamış olduk. Sonra devreye fitoterapi girdi. Yani bitkilerin çayları, kök ve saplarından oluşan ürünlerin klasik İbn Sina macunları şeklinde bir çeşide dönüşmüş idi. Daha sonra bunların modern formları devreye girdi. Tabletler, kapsüller, yumuşak kapsüller ve daha bir adım sonrasında softgel dediğimiz yine sıvı kapsüllerin devreye girmesi. Yani bugün bir en üst seviyede bir ilaç firmasının üretmiş olduğu bütün ürün gamlarını üretebiliyoruz. Yani sıvı formları, katı formları, toz formları, bunların tablet kapsül formlarını yine efervesan formundaki suda çözünen ürünlerine kadar. Yani bugün teknolojinin kullanıldığı bütün ürün gamlarını üretebiliyoruz. Yaklaşık şu ana kadar 400'e yakın ürün çeşidimiz var ve bunların yine Türkiye'de hepimizin yakından tanıdığı iyi ilaç firmalarımızın da yaklaşık 25'in üzerinde ilaç firmasının da yine Bu çerçevedeki ürünlerini üretiyoruz. Üretmiş olduğumuz ürünleri Türkiye'nin dört bir yanına, aşağı yukarı Hakkari'den Edirne'ye kadar, yani dört bir yanında ve yine dünyanın 90'ın üzerinde ülkeye ihracat yaparak insanlarla buluşturmaya çalışıyoruz. Evet, bu ürünlerin üretim safhası, araştırma safhası hakikaten hepsinden daha önemli ve kıymetli olan tarafı. Yaklaşık 7 yıldır Sanayi Bakanlığı'nın ruhsatlandırdığı Ar-Ge merkeziyiz. Ar-Ge merkezlerinde belli sayıda mühendisin, kimyagerin, gıda mühendisinin, aynı zamanda eczacı ve hekimlerin bulunmasının tamamlayıcı olduğu bir Ar-Ge merkeziyiz. Bu anlamda ürünlerin etken maddelerini, biyo yararlılıklarını ve şu anda birçok üniversiteyle devam eden araştırmalarımızda yine araştırma süreçlerinin birinci, ikinci faz çalışmalarını devam ettiriyoruz. Şu ana kadar yaklaşık 40'a yakın TÜBİTAK projesi yaptık ve bunların tamamına yakınını bitirdik. Geçtiğimiz haftalarda yine bir projemiz kabul edildi. Bu projede de bitkilerin emilimlerini, biyo yararlılıklarını artırma anlamında bir proje. Yani şu anda herhangi bir bitkinin ekstraktını, etken maddesini tablet, kapsül yoluyla aldığımızda mevcut emiliminin, biyo yararlılığının katlamalı bir şekilde artırılmasına dair bir proje. İnşallah 2 yıl sürecek bu proje. O proje bittiğinde de yine bunların ürünlere dönüşmesini sağlayacağız inşallah. Yine bir projemizde kara buğdaydan elde ettiğimiz B vitaminleri serisi, yani doğal kaynaklı bir vitamin elde etme projesiydi ki projemiz bitti. Şu anda B vitaminlerinin saflaştırmasını yaptık. Önümüzdeki süreçte de bunların üretim süreçlerine başlamış olacağız. Ve bahsettiğim ürünün dünyada üreten sadece birkaç tane ülke şu anda var. Türkiye'de de yine bunu doğal kaynaklı, buğday ve bitki kaynaklı ilk üreten firma olacak. Bu anlamda çok çeşitli çalışmalarımız var. Hakikaten çok ciddi emek veriyoruz işin Ar-Ge tarafına. Aldığımız ürünlerin, ham maddelerin ürettiğimiz ve ya da tedarik ettiğimiz bütün ürünlerin, ham maddelerin etken maddelerine, saflıklarına kendi laboratuvar imkanlarımızla bakabiliyoruz. Çok emek harcanmış, yatırım yapılmış. Birçok üniversitenin elde edemeyeceği, ulaşamayacağı seviyede bir Ar-Ge merkezimiz var. Hatta birçok hocamızla bu anlamda ortak proje yapıyoruz. Ar-Ge merkezimizi sektörün ilgililerine her zaman açık tutuyoruz. İstediğiniz gibi araştırma yapma anlamında, işbirliği yapma anlamında üniversitelere bu anlamda kapılarımızı açık tutuyoruz. Onların kapılarını çalıyoruz. Amaç hem kendimizi geliştirmek hem de Türkiye'nin bu sektörde dünya ile yarışır hale gelmesini sağlamak ve katma değerli ürünler üretmek ve ülkemizin, insanımızın zenginleşmesine katkıda bulunmaya dair 35. yılı tamamlamak üzere çalışıyoruz.
Harika. Peki son bir şey soracağım. Son 5 dakikamız. Çocuk ve bebek ürünlerine dair bir şeyler üretiyor musunuz? Var mı bu yönde çalışmalar? İleride yapmayı düşünüyor musunuz? Yani var olup olmadığını bilmediğim için var mı diye soruyorum.
Var. Bu anlamda şuruplarımız var. Multivitamin kompleks şuruplarımız var yine çocuklar için koruyucu anlamda. Yine propolis biraz önce bahsetmiştim. 25 yıl önce bir göz doktorunun katarak tedavisinde ham madde bulamayışı sonucu derinden tanıştığım propolisle olan süreçte biliyorsunuz bu korona döneminde propolis hakikaten insanımızın çok ciddi anlamda fayda gördüğü bir ürüne dönüştü. Hak ettiği yere geldi daha doğrusu. Arı ürünlerinin tamamı için bunu aslında söylemek mümkün. Yani bazen bazı değerler hak ettiği yere zaman içerisinde gelebilirler ya da bazen hak ettiği yerler bir şekilde zarara uğrayabilir. İşte tereyağının, anne sütünün bir dönem mağduriyet yaşadığı gibi ama hakikat kendini ortaya çıkarmak gibi bir özelliği vardır derler ya, bu anlamda arı ürünlerin de böyle bir kıymeti var. Bu anlamda propolisli şuruplarımız var, multivitamin şuruplarımız var çocuklarımızın immün sistemlerini güçlendirme anlamında. Yani önümüzdeki süreçte de bu anlamda çalışmalarımız var, Ar-Ge çalışmalarımız var. Yaklaşık 30'a yakın ürün çalışmamız var ve bunların pazarın, piyasanın hazır olmasını da takip ederek önümüzdeki süreçte bunları tek tek üretip piyasaya sürmeyi düşünüyoruz.
Evet. Son bir şey sorayım. Bebek ürünleri içinde mama ve benzerleri, yani biliyorsunuz bu uluslararası tekellerin aslında kapsama alanında ve dünyada yerli ya da lokal olarak mama üretilmesine de ciddi anlamda bir defans gösteriliyor. Bunun örnekleri var Türkiye'de. Bu yönde bir çalışmanız var mı, olacak mı, düşünüyor musunuz?
Şu anda mama tarafıyla ilgili bir çalışmamız henüz yok.
Ama bazen hiç beklemediğiniz anda biz girişimciyiz, yatırımcıyız. Bir yerde ilgi ve alaka varsa, talep varsa mutlaka bir tarafından işbirlikleriyle, yeni ortaklıklarla bunlara katkıda bulunmamız mümkün.
Tabii.
Ama şu anda gıda takviyesi formundaki şuruplar, tablet ve kapsüller formunda ürünlerimiz var. Elbette insan sağlığı dediğimizde o kadar geniş bir alan ki ifade ettiğiniz gibi mamasından, çayından, gıda takviyelerine kadar, ilaca kadar olan süreçler. Umarım o alanda da bir çalışma olur diye ümit ediyorum. Ama şu anda mamalarla ilgili bir çalışmamız yok.
Evet. Peki ne kadar ihracat yapıyorsunuz Yunus Bey? Dolar bazında söyleyebilirseniz sevinirim. Yani geçen yılın rakamını söylemeniz yeterli.
Evet, şöyle tabii bu konularda rakamlar çok şey olmuyor belki ama 2024 yılındaki hedefimiz 5 ile 10 milyon dolar arasında bir ihracat hedefimiz var. Biz iç piyasada çalışmalarımızı çok ağırlıklı sürdürmüştük.
Evet.
Ama 2023 ile başlayan, yani 2022'ye göre kıyasladığımızda ihracatımız iki kata yakın büyüdü. 2024'te de aynı hedeflerde, yani iki kata yakın büyümeyi hedefliyoruz. Yani ihracat alanına yatırım yapıyoruz. Şu anda devletimizin de bu anlamda ekonomi kurmaylarının da iş adamlarını yönlendirdiği alan ihracatı büyütmeye dair. Bir de tabii Türkiye'nin dünyanın içinde bulunduğu süreçleri dikkate alarak kendimizi bir anlamda ayakta tutmak, geliştirmek açısından ihracatı bir fırsat olarak görüyoruz. Aynı zamanda bizim ürünlerimiz katma değer yüksek ürünler.
Evet.
Ne kadar ihracatımızı artırabilirsek ülkemize o nispette döviz kazandırmış oluruz diye inanıyoruz.
Tabii. Peki.
Yani 2024 ihracat açısından biraz daha büyümeyi, yatırımı hedeflediğimiz alan.
Peki.